Merhaba. Bugünkü konumuz yağlarımızın renkleri. Bu konuyu paylaştığımda ilgi çekmişti. Birazcık daha detaylı anlatmak istiyorum. Yağ konusu hep geçer, kilo konusunda geçer, beslenmede yağlar iyi denir. Bir yağdır gidiyor. Fakat bugünkü konumuz onların renkleri. Bakalım sizin de vücudunuzda olan o yağlar hangi renklerdeymiş ve bunların önemi neymiş? Okey. Öncelikle tabii ki aslında vücudumuzdaki yağlardan bahsediyoruz. Hani yediklerimizden bahsetmiyoruz. Ama şöyle bir düşünün, böyle hani etten falan iç yağ diye bir şey vardır değil mi? Hani beyaz beyaz yuvarlak yuvarlak o yağları görürsünüz. Hmm, demek ki yağların rengi beyazımsı bir şey olarak hatırlayabiliriz. Biz de hani bir tür hayvan olduğumuz için bizim yağlar da öyle sarı beyaz arası bir renkte. Bizim klasik olarak bildiğimiz. Demek ki ilk aklımıza gelecek olan yağlarımız ne renk dediğimizde bir beyaz yağlardan bahsediyoruz en çok bildiklerimiz olarak. Göbeğimizdeki, kilo aldığımızda kalçalarımızda olan, yani depolanmış yağların hepsi beyaz grubuna giriyor. Aynı dediğim gibi o hayvanlarda gördüğünüzü hatırlarsanız o beyaz topaklardan bahsediyorum. Bunun dışında ama iki farklı renk daha var. Onları görmemiz pek olası değil. Bunlardan biri kahverengi, öbürü de bej yağlar. Konuşmanın sonunda şuraya geleceğiz. Eğer bizim kahverengi yağımız çok olsaydı yemekten yediğimiz enerjiyi vücudumuzun ısısını, termostatını arttırmak için kullanırdık ve onlar e, bizde kilo yapmazdı. Veya kahverengi yağımız azalmış olabilir ama beyazları bej yapabilseydik yine yediğimizden daha az kilo olarak zarar görürdük. Şimdi önce onların neler yaptıklarını, kimlerde olduğunu, niye olduklarını, bu renkleri neyin oluşturduğunu öğrenelim. Sonra da öneri olarak e, anlaşılan o ki beyazlardan hoşlanmıyoruz. Beyazları azaltmanın yollarına bakalım. Şimdi e, evolüsyoner olarak, yani varoluşta her zaman enerji var mıydı? Yoktu. Bir miktar bulunuyordu, sonra bulunamıyordu. Ne yapmak zorunda kaldı canlılar? Bulabildikleri fazla olanı vücudunda biriktirmek e, akıllılığına gittiler. O biriktirilenler neydi? Bizim de şimdi fazla yediğimizde ya da yanlış yediğimizde göbeğimizde, kalçamızda biriktirdiğimiz yağlar. İşte onlar beyaz yağlar. Yani beyaz yağlar yiyeceğin fazlasının bir gün lazım olur mantığıyla ta eskiden beri bizim e, evrimsel gelişimimizde oluşturduğumuz bir durum. E, dolayısıyla kilolarımızı oluşturan, çünkü o fazlası ya, yağlar beyaz yağlar. Bu varoluşun bir karşılığıydı. E, onların Tipleri niye beyaz? Niye bunlara beyaz diyoruz? Şimdi şöyle bir yağ hücreciği oluşturalım. Yağ hücrelerinin adı adiposit. Adipoz doku denir ya, bunların adı da adiposit hücreler. Bu beyazların içerisinde şöyle, hani sarıyla göstereceğim ama şöyle kocaman bir yağ damlası var. Tamam mı? Açık renkli. O yüzden bunlar beyazımsı gözüküyorlar, açık renk gözüküyorlar. Neredeyse hücrenin tamamını kaplamış, başka bir yerde bir numara yok yani. Kocaman bir yağ damlacığı gibi e, lipid droplet, yağ damlası şeklinde e, beyazların yağ hücrelerinde durma hali. Şimdi beyazlarla ilgili dertlerimizde dedik ya, bunlar bizim depomuz için lazım. Bu yağ hücreciği, yani adipozit hücresi mesela e, şeyle, İnsülinle çok iyi haberleşiyor. İnsülin bunu e, buna hemen yemeğin fazlasını gönderebiliyor. Bu yağ hücreleri insüline çok duyarlı. Hani duyarsız deriz ya, bunlar duyarlı. Diğer hücreler duyarsız olabilir ama yağ hücreleri duyarlı. Neden? Çünkü e, insülin nedir? Yemek çok, kan şekeri çok demek. E fazlasını ne yapalım? Lazım olur. Evrimsel gelişmede depolayalım. Demek ki insülin bu adipositler dediğimiz yağ hücrelerinin içerisinde tak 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 yemeğin fazlasını atıyor ve bunların içi sırf işleri bu, bu olduğu için, depo olduğu için başka bir şey depolamadan en çok kocaman bir yağı depoluyorlar. Biliyorsunuz işte kilomuzu da bunları şişirdikçe alıyoruz. İnsülin buna çok kolay sözünü geçirebiliyor. Eğer kan şekeri fazlaysa, yanlış yiyorsak, yanlış şey yiyorsak, yanlış zamanda yiyorsak hemen burayı dolduruyoruz. O yüzden renkleri bu. Peki niye kahverengiler kahverengi? Anladık, beyazların içi yağ dolu olduğu için öyle. Kahverengilerin içlerindeki yağcıklar küçük küçükler. Şöyle minik minik damlacıklar şeklinde. Birden fazla olabilir ama çok minik minikler. Dolayısıyla rengini fazla açmıyor bunun şey olarak. Görüntü olarak bakıldığında bunun kadar açık renkli değil. Bu yağ dolu, bunda azıcık yağcıklar var. Onun dışında bunda neler var? Şöyle mitokondricikler var. Değil mi? Mitokondri neydi? Bizim enerji ürettiğimiz organcıklardı. Bu mitokondrilerin rengi daha koyu. Niye koyu? İçlerinde e, ki e, demirden. Onu ayrı bir konu olarak anlatırım. Şimdi mitokondriler olduğu için bakıldığında bu daha koyu renk gözüküyor. Çünkü onların renkleri daha koyu. Yağcıklar az olduğu için de e, bu dropletler o kadar açık durmuyor rengi. O yüzden bu kahverengi. Bej olan da e, şu demek.
Yani aslında sarıydı. Tamam mı? Normalde bu sarı e, sarı yağ hücresiydi. Ya, içi sarı dolu klasik bizim yağ hücresiydi. Fakat biz bazı şeyleri doğru yapmaya başladık. Dolayısıyla bunun içindeki şu yağ küçüldü. O tekli yağ küçüldü. E, ve görüntü olarak daha kahverengileşti. Çünkü içindeki bir iki mitokondri de belki arttı. Ama daha çok önemli olan şunun küçülmüş olması. Bu kadar yer e, kaplarken bu daha küçük yer kaplıyor ve bunda da bir iki tane enerji üretecek mitokondri türüyor. Ama bu kahverengi de aşırı çok var bunlardan. Şimdi demek ki yağların rengini o organda, yani o, o yağ hücresinde depo mu, depo mu bizim konumuz? Depoysa ağzına kadar dolduralım, fazla mı dolduralım? O yüzden bizim normalde kilo dediğimiz şey beyaz renkli, ağzına kadar dolu, insülinle arası çok iyi. İnsülin çıktıkça bunun içerisine sürekli olarak depolayacak yağ gönderiyor. Kahverengilerde yağ deposu çok az var. İçlerinde başka şeyler var yağ dışında. Peki kimlerde bu kahverengi depo e, var? Yani bizde var mı bundan? Evet, bizde de kahverengi yağ deposu var ama e, şeyde yetişkinde çok az. Biz büyüdüğümüzde çok çok az bundan kalmış oluyor. Kimde çok? Bebeklerde çok. Neden bebeklerde çok? İşte bebek kendini koruyamıyor vesaire vesaire, üstünü örtemeyebilir den bağlıyım. Çünkü bunun asıl işi ısı üretmek. Yani aslında e, şeyler, şöyle alev de yapalım. Değil mi? E, kahverengi yağ deposunun işi vücut için ısı üretmek. Yani bizim otuz yedi derece olan vücudumuzun ısısını e, bebekte daha da düşmesin diye bebeği korumak için çok fazla kahverengi yağ deposu var ve o onun vücut ısısını e, koruyor. O yüzden bebekler bizim kadar üşümezler diye e, bilinir zaten. Bej olan en son konuşacağım şey. Bundan bir kısmımızda olabilir. Bazı şeyleri yaparak bunu arttırabiliriz. Bej dediğimiz böyleymiş de bu tarafa biz onu kaydırmışız gibi bir şey. Şimdi bunların birbirine dönüşü çok zor. Yani kahverengi yağ dokunu giderek arttırayım diye bir durum olmuyor. O çocuklukta var, bebeklikte var. Yaş büyüdükçe azalıyor. Ama beyazlar da işte kilo aldıkça, yanlış yedikçe e, çoğalıyor. Ve e, bunlar sağlık için problem. Bunlar sağlık için problem değil. Mesela buraya giren bir enerji e, kullanılmıyor ve yağ deposu olarak orada şişme oluyor. Ama bu tarafa giren e, enerji neyse o e, glikoz, yağ ne yiyorsanız ısı olarak çıktığı için e, herhangi bir yerinizde birikmiyor. Yani kilo alma sebebi olmuyor. O yüzden yağların renkleriyle ilgili bir marifet var. Yani kahverengi yağ dokusu fazla olursa o zaman işte bizim vücut ısımız iyi olur, performansımız iyi olur, kolay yorulmayız, kolay kilo almayız falan hikayesi oradan geliyor. Fakat dediğim gibi bunlara sahip olmak e, o kadar kolay değil. Biz gideceğiz, diyeceğiz ki biz kendi sarılarımızı, yani içi beyaz yağlı, e, beyaz olanları, içi yağla dolu olanları nasıl bej, yap- bej yapabiliriz? Bir, İnsülinle başlamıştık. Demek ki insülini arttıracak şeylerden kurtulmalıyız ki e, bunların içerisine tıka basa yağ dolmasın. E, işte geç saatte yemek, yanlış yemek, şekerli unlu gıdalar. Mesela kilonuz olmasa bile insülin rezistansınız varsa normal kas hücrelerinize falan e, enerji için diğer hücrelerinize gidecek olan e, şeker orada rezistanslıyken burada yağ hücrelerini yağ olarak doluyor demektir. Demek ki kilonuz olmasa bile insülin rezistansı bu yağlarınızın arttığını gösterir. Bu yağların en kötü türü nerede olanlar? İç organlar ve işte karın bölgesinde olanlar. O da zaten bir şeyleri yanlış yaptığınızı gösteriyor. Demek ki öncelikle yapacağımız şey insülin rezistansı, şeker, insülin, diyabet hikayesinden kurtulmak için sağlıklı beslenmek, işte bitkisel ağırlıklı beslenmek, karbonhidratları, basit karbonhidratları kullanmamak. Geriye kaldı bunları nasıl bej yapalım? Şimdi bej, bejler için e, insülinden kurtulmak birinci kural. İkincisi soğuk çalışıyor. E, soğuk duş, mesela ense bölgesine soğuk duş yapmak, bebeklerde ense ve şuralarda en fazla kahverengi yağ dokusu vardır. Biz de oralardaki artık minicikleri bile uyandırmak için ya da bejleri beje çevirmek için soğuk duş, işte soğuk suya girmek, banyodan sonra kısa bir sürede olsa o soğuğun altında kalmak, işte ensenize buz koymak falan da olabilir. Bu da işte selebritilerin buz kovalarında, e, küvetlerinde gördüğünüz halleri de aslında biraz bunu arttırmak için. Yani soğuğa girdiğinizde vücut ısınız düştüğü için mecburen o depodan şuraya doğru kaymaya çalışacak ki vücut ısınızı arttırmak, yani donmayın diye vücut ısımızı arttırmak için bunu yapmak durumunda. Demek ki soğuk burada çalışır. Ee, başka ne çalışır? Okuduğum literatürlerde işte zerdeçal çalışır diyor, omega üçler çalışır diyor, acı biberler bilirsiniz onları yiyince böyle bir ısı, ısı basar bizi. Onlar çalışır diyor. Bunlara bakabilirsiniz. Ee, ben melatoninin de çalıştığını söyleyeyim. Melatonin ne demek? Bizim uykudaki ürettiğimiz hormon. Melatonin alın diye değil ama demek ki en önemli konuya buraya uykuyu koymamız lazım. Uyku anında bizim zaten normalde de biraz vücut ısımız düşüyor ya, yani normalen uykuda ısımız düşüyor. Uyku anında melatoninin varlığıyla beraber e, bu yağlardan bu tarafa doğru geçiş sağlamış uyuyoruz, oluyoruz. Demek ki iyi bir uyku e, yine e, beyaz yağları bej yapmak için önemli. Uykunun yanına mesela şu soğukla ikisini bir, birleştirelim. Demek ki oda ısısını biraz düşürürsek, yatak odası ısısını, o zaman biz gece boyunca yine bir tık daha e, bej yağları arttırmış oluyoruz. Bej yani bir miktar ısı üreten, içindeki yağ dropleti düşük olan, yağ damlası düşük olan ve yediğimizi ısıya çevirdiği için e, yakan, öyle söyleyeyim. Bayağı yakmak, ateş ısı dedik ya, bayağı yakmaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla yağlar konusu aşağı yukarı böyle. Fakat şimdi mesela e, ne kadar az olursa olsun bu tip yağlar olduğunda, yani mecburen olacak çünkü dediğim gibi e, varoluşun deposu olarak onlar duruyor burada. Mecburen bir miktar yağımız olacak ama bunların miktarları arttığı sürece özellikle iç organ çevresinde ise işte e, şey fasit daire, o insülin rezistansı yapıyor. İnsülin rezistansı bunu yapıyor. İşte kalp hastalıklarına yazıyor, prediyabete yazıyor, e, erken menopoza yazıyor, polikistik overe yazıyor. Bir sürü şeye yazıyor buradaki hata. Dolayısıyla evet e, bu bir hayatta kalma mekanizması. Vücudumuz böyle organize edilmiş durumda ama biz onunla inatlaşarak yüksek insülinle bu depoyu arttıran tarafa doğru çalışmayacağız. Ee, insülinimizi ve şekerimizi düz, düz tutmak için e, gece açlığı dahil olmak üzere yemek aralarına dört saat ara vereceğiz. İşte sebze e, ağırlıklı besleneceğiz. Makul miktarda protein. Yağların yağlarla sorunu yok. Yanında karbonhidratlar yoksa demek ki yağlar bir konu değil beslenmede, iyi yağlar. Ee, soğuk en büyük stimülatör. Demek ki biz çok fazla giyiniyoruz, kaloriferler yanıyor. Zaten anemiden, kansızlıktan, demir eksikliğinden kolay üşüyoruz kadınlar olarak. Kat kat giyindikçe kahverengi yağlarımızı iyice kaybetmiş oluyoruz. Onun için zaten kaybettik, bunlardan bej yapalım diyorsak e, dediğim gibi omega üç, zerdeçal, acı biberler, iyi bir uyku, oda ısısının gece serin olması ve soğuk duşlar işte e, ve ense bölgesine, ense ve şuralara, omuzlara e, soğuk e, teması e, bu yağları arttırmak için, yani bej yağları arttırmak için yeterli. Bunun da arttığını nereden anlayacağız diyeceğim. Bu bir literatür bilgisi değil ama bence kolay üşümemek bunun bir kuralı olabilir. Yani eğer kolay üşümüyorsak bizim daha iyi kahverengi bej yağımız var, daha az e, beyaz yağımız var e, demektir. Bu da bir ipucu olabilir. Yağlar konusu böyle. O zaman yağlarımız zaten beyazsa, hiçbir şey yapmıyorsak onları bronzlaştırmak için şimdiye kadar söylediğim bütün öneriler aynı şey. Sadece ben ona soğuk soğuk uygulamasını da ekledim. Banyodan sonra işte bulabiliyorsanız Ee, işte kaloriferinizi kısarak yatak odanızı hafif soğuk yapmak, işte buz koymak. Ee, bunu da ekstra olarak sadece bugün eklemiş oldum. Gerisi bildiğiniz beslenme türü.